Tanrı diğeri olmayandır. Nikolaus von Kues, bin dört yüz bir ile bin dört yüz altmış dört arasında. Nikolaus von Kues, Tanrı'nın doğasını, onun insan zihninin kavrayabildiği her şeyden ne kadar farklı olduğuna vurgu yaparak tanımlamaya çalışan eski Orta Çağ filozofları geleneğine mensuptur. Von Kues'in başlangıç noktası nesneleri tanımlamak için aklımızı kullanarak bilgi edindiğimizdir. Öyleyse Tanrı'yı anlamak için onun temel doğasını tanımlamaya çalışmalıyız. Platon veya teki diğer tüm formların ve bilgilerin nihai kaynağı olarak tarif eder ve bazı erken dönem Hristiyan teologları Tanrı'dan varlığın üzerinde diye bahsederler. Von Kues bin dört yüz kırklarda yazdıklarında daha ileri giderek Tanrı'nın her şeyden önce, hatta bir şeyin var olma ihtimalinden bile önce geldiğini ifade eder. Çünkü akıl bize bir fenomenir. Var olma olasılığının onun gerçek varoluşundan önce gelmesi gerektiğini söyler. Bir şeyin meydana gelmesi için mutlaka önce olasılığının ortaya çıkması gerekir. Bu nedenle Von Kues şu sonuca varır: böyle bir şey yaptığı söylenen bir şey ancak diğeri olmayan olarak tanımlanabilir. Algının ötesi. Ancak Von Kues'in akıl yürütme silsilesinde şey kelimesini kullanması hatalıdır. Çünkü diğeri olmayanın maddesi yoktur. Von Kues'e göre algının ötesindedir ve her şeyden öncedir. Onlar ondan sonra gelmemişlerdir. Onun aracılığıyla var olmuşlardır. Von Kues bu nedenle de diğeri olmayanın Tanrı'ya başka herhangi bir tanımdan daha yakın olduğunu düşünmektedir. Bildiklerim Tanrı değil ve düşünebildiklerim de Tanrı gibi değil. Nikolaus von Kues. Kısaca. Dal, din felsefesi. Yaklaşım, Hristiyan Platonculuğu. Öncesi. Milattan önce üç yüz seksen üç yüz altmış Platon aklın, bilginin ve tüm varoluşun nihai kaynağı olarak iyi ve tek üzerine yazar. Milattan sonra beşinci yüzyıl sonu Yunan teolog ve filozofu Dionysius Areopagite, Tanrı'yı varlığın üzerinde olarak tanımlar. sekiz yüz altmış Johannes Scotus Eriugena, Dionysius Areopagite'nin fikirlerini destekler. Sonrası bin dört yüz doksan iki Giovanni Pico della Mirandola'nın var olma üzerine ve tek Tanrı hakkındaki Rönesans düşüncesinde bir dönüm noktası olur. bin dokuz yüz doksan bir Fransız filozof Jean-Louis Marion, varlık olmayan Tanrı temasını işler.